Kardeş bakar mısın? Bir bayanın içtiğinin aynısından vereceksin. Affedersiniz bayan. Çok acıdı mı?
Anlamadım.
Canınız diyem. Canınız çok acıdı mı?
Ne alaka?
Belli ki cennetten yeni düşmüşsünüz. Çünkü bir melek kadar çok güzelsiniz. Yani demem o ki hayat çok zor. Gerçekten. Yani Allah'ıma şükürler olsun bir her şeyi vermiş. Para, pul, mal, mülk, yat, kat. Affedersiniz yani bakınca da paçalarımdan akan bir karizma var. Yani o bakımdan yani bu kadar malın, paranın, pulun içerisinde ben mutlu olamıyorum yani. Yani mutlu olmaya yetmiyor bunlar. Anlatabiliyor muyum?
Mutlu değil misiniz?
Değilim. Sorun bir. Niye değilim sorun?
Niye?
Çünkü ben yani bu kadar malın mülkün yanında insan birini istiyor. Yanında yamacında biri olsun. Bu malı mülkü paylaşmak istiyor. Anladınız? Yani yalnız uyanmak koyuyor insana. Anlatabiliyor muyum?
Haklısınız. Yalnızlık zor olmalı.
Zor. Hem de çok zor. Siz peki yalnız uyananlardan mısınız?
Allah ya Rabbim ya. Namussuzun cebine telefonu biz koyuyor. Zahmet edip açmayın.
Eşi neyi vardır belki çocuğun?
Ya bırak. Bari nerede olduğunu bilen namussuzun. Boş bıraktık mı ya kerhaneden çıkıyor ya nezarethaneden.
Nereye gidiyorsun?
Bizim çocuklara soracağım.
Ha, bozacının şahidi şıracı. Maho'yu sanki ele verecekler size.
Sormağını bileceksin. Esma Hanım, sormağını bileceksin. Yanından bakayım içeri. Nerede bu Maho denilen hayvan oğlu hayvan?
Bir bara bıraktık ağam onu. Arada bir takılır oraya Maho.
Al işte. Ben bileyim malımı. Nerede baban?
Biz seni götür ağam.
Götürün. Yürüyün. Baskına gidiyor.
Yani dediğim gibi yani benim bedenime ters. Yani saten çarşaf olmadı mı <laughs> bedenimde bir kaşıntı oluyor benim. Saten çarşaf çok severim yani. <laughs>
Telefonunuz çalıyor.
He, çalar benim çok meşgul bir adamım bakayım. Titreşmiş.
Ağam kim?
Ağam şey, <laughs> bizim şey... Benim çiftlik var dedim ya, çiftlikte aslında kahya bu. <laughs> Ama kendini ağa zannediyor, biraz kafa gidik, biz de aramızda dedik ki tamam hadi ona ağa desinler, Mehmet Ağa dedik. Ama severim keratayı, ey çocuklar ama böyle ota boka arıyor işte.
Maho!
Allah bismillah. Ağam.
Hayvan oğlu hayvan!
Buyur ağam.
Sen demin bir kerata mı dedi?
Oy, estağfurullah, onu da mı duydu?
Duydum. Ben her şeyi duydum.
Ağam, bir dakika müsaade ederse bir şey diyeceğim, geleceğim ağam. Bir işim çıktı benim, çok acil toplantıya çağırmışlar. Neyse bir telefonunu alayım, ondan sonra görüşürüz. <laughs> Ah.
Geri zekalı.
Aferin kız. Düş önüme. Düş bir tane de ben patlatmayayım. Yürü!
Ağam benim bu ayazda vallahi bir taraflarım dolan. Yapma etme vallahi sen ya.
Boşuna yalvarma. Senin bendeki kredi bitti. İkinci bir emre kadar çiftliğe gelmen yasak.
Hayda.
Bu rezil ayyaş halinle Sinemlere gitmen de yasak.
Ne yapacağım ben ağam? Yani ben burada donarım, ben burada nerede yatacağım? Gece sokakta mı kalacağım ağam?
Git köprü altında yat. Sur dibinde yat. Ne cehennemde yatarsan yat. Hayvan oğlu hayvan.
Ağam ya.
Yürü.
Ağam yapma etme. Allah için vallahi yapma. Allah rızası için. Ağam yapma. Bak ben burada soğukta ne yaparım? Bak yağmurda ya. Allah ya Rabbim ya. La dursanız oğlum. La oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne edeceğim ben burada ya?
Ya patlama be. Şu hale bak anasını satayım, öğrenci evine döndü.
Hii! Hazırlanmadın mı sen daha? Aferin yani. Çocuğun yarışmasına geç kalacağız ya. Bu saate kadar böyle leş gibi uyunur mu Ali? Aşk olsun.
Günaydın sana da günaydın Sinem. Bir nefes al, Allah için bir nefes al ya. Uyunur. Hem de uyunur. Ayrıca da uyunur bu evde, uyunur. Leş gibi nasıl uyunur bu evde? Gel gör nasıl uyunur bu evde, gel.
Ne oluyor ya?
Gel.
Ay. Ay. Ne?
Öf. Ay evsiz sığınma evi gibi olmuş.
Ha, gördün mü nasıl uyunurmuş?
Leş gibi de kokuyor. Üf. Tamam ben Ece'yi de alıp gidiyorum. Hamiyet'i de alıyorum. Sen gelirsin arkadan hadi.
Babanı da al git. Vay arkadaş ya şu hale bak. Şş, gençler koş kalk. Kalk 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 kalk.
5 dakika daha Nur ya.
Selam.
Sen nasıl girdin lan müşteri katili?
Ya işte Sinem çıkınca kapıdan ben de hemen içeri girdim. Barışmaya geldim.
Oğlum onu demiyorum lan. Ne yüzle geldin diyorum.
Ne yapayım usta? Bak sana poğaça getirdim. Buradan beraber yarışmaya gideriz, olur mu?
Ya ver ver. Allah'ın cezası. Bir şey söyleyeceğim Allah aşkına cam aç kokuyu görüyorum yemin ediyorum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.